Alper, Konzentration!
Evet. Son dakika, yani uzatmalarda üçüncü dakikanın içerisindeyiz.
Alper, konzentrier dich!
Alper Yılmaz'ımızın sevmiş olduğu bölgelerden birisi.
Hadi Alper, hadi!
Evet. Neden olmasın? Neden olmasın ya? Hadi Alper.
Hadi Alper!
Ve muhteşem bir gol! Muhteşem bir gol! Muhteşem! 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 Aferin Alper Yılmaz! Aferin Alper Yılmaz! doksanda, doksanda, doksana gönderdi topu. Bravo! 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 Evet, Amasyaspor sevgili seyircileri de coşuyor sevgili seyirciler. Amasyaspor'un Alper Yılmaz'ımız doksanda Brokdorf'u vurdu. Brokdorf'u vurdu. Evet sevgili seyirciler. Bravo Alper Yılmaz'ımız. Evet. Evet. Çok güzel. Çok güzel. Bravo. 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 Tam doksanda. Tam doksanda. Evet. Alper Yılmaz'ımızın doksanıncı dakikada, yani uzatma dakikanın son dakikası içerisinde atmış olduğu golle. Evet, Alper Yılmaz. Evet, duydunuz, Alper Yılmaz, Yılmaz, Alper Yılmaz.
Sen hayatımda anlam, sen bu hayatta kavgam, sensin sen dünümde sensin, bugünümde sensin, yarınımda sen. Oh, sensin iyi günde sensin, kötü günde sensin, aklımda hep sen.
Yani sonunda doksanıncı dakikada atmış olduğumuz golle bir biri yakaladık. Bu bize büyük sevinç yarattı. Ve bu sezonun son maçıydı. Son maçıydı. İkinci sezonda görüşmek üzere diyelim. Amasyaspor'da bundan sonraki maçlarında başarılar dileriz. Her şey Amasyaspor'umuz için diyorum. Hadi güle güle. Allah'a ısmarladık. Hadi bay bay. Kendinize iyi bakın.